Herkese merhaba. Bugün size BİM'den aldığım ana kucağını tanıtmak istedim. 8 aydır kullandığım ve çok memnun kaldığım çok sağlam bir ürün. Şimdi kurulumunun nasıl yapılacağını size göstereceğim. Evet, şimdi kurulumuna geçecek olursak şurada gördüğünüz gibi gri pimleri var. Oralara bastırarak, geçirerek şöyle kurulumu yapabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. O pimi deliğe geçirdiğinizde şu şekilde olmuş oluyor. Şimdi diğer parçamıza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şu alt kısımların geçmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde şöyle şu gördüğünüz gri pimin yine deliğe girmesi gerekiyor. Aynı şekilde diğer tarafta geçecek. Evet, geçtiğinde şu şekilde bir iskelet elde ediyoruz. Şimdi üst parçası var. Ben şu beyaz kısımlarını, köpük kısımlarını çıkarmadım. Yumuşak olması için en azından. Şöyle bu deliklere bunları da takıyoruz. Evet, yine pimi geçti. Aynı şekilde bunu da takıyoruz yerine. Pimi geçiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir iskelet elde ettik. Dediğim gibi ben şu beyaz köpük kısımlarını çıkarmadım. Yumuşak bir yapıya sahip bunlar. En azından demirle kafası temas etmiyor oğlumun. Şu yan tarafta şöyle göstereyim. Bu yan tarafta gördüğünüz beyaz alete basıyorsunuz. Diğer tarafta aynı şekilde bastığınızda aşağı yukarı oynayabiliyor şu üst kısım. Şimdi giydirmesini yapacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir giydirmesi var. Şöyle dik pozisyondayken üst kısmı geçiriyoruz. Daha sonra da alt kısmını geçiriyoruz. Şu şekilde geçmiş oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir oyuncak asma demiri ve onun giydirmesi var. Şimdi onu takacağız. Şurada bu şekilde bir boşluğu var. Aynı şekilde gri bir pim var. O gri pimi demin gösterdiğimiz gibi deliğe soktuğumuzda bastırarak bu şekilde takılıyor ve giydirmesini yapıyoruz üstüne. Oyuncak takmak için cırt cırtlar var üstünde.
Bu şekilde ana kucağımız hazır hale geliyor. Şurada bir emniyet kemeri var. Gördüğünüz gibi şunlar. Bunları da takarak güzelce çocuğunuzu ana kucağında sallayabilirsiniz. Bu şekilde sallanabiliyor. Şu şekilde 3 tane yumuşak oyuncak geliyor. Onları da şuradaki cırt cırtlara takıyoruz. Ve kurulumumuz tamamlanmış oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.